Nostalji herkese merhaba. Ben Hakan Çelik. Bugün sizlere seksenlerde ve doksanlı yıllarda popüler olan bir oyuncağı tekrardan tanıtmaya çalışacağım. Şu şekilde sevimli helikopter diye geçiyor ismi. Tansu oyuncaklarına ait. Evet. Kimler hatırlıyor? Özellikle seksenli yılların sonlarına doğru çok popüler oldu bu oyuncak. Orijinal kutusuyla birlikte iki farklı kutu. Biraz da sizler için çalıştıracağız. Şimdi kutunun e, ikisi de farklı dönemlerde ait. Bunu nereden çıkartıyoruz? Telefon numaralarından. Bir tanesi bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yürürlüğe giren yedi haneli telefon numarası. İstanbul için konuşuyoruz. Diğeri de e, seksen sekiz ve öncesine ait yedi, e, altı haneli telefon numarası. İki telefon numarası da aynı e, firmanın oyuncağı için farklı yerde de üretilmiş. Bakalım sizler için kuracağız. Şöyle kurmadan evvel mekanizmasından bahsedeyim. Çok basit bir mekanizması var. Tekerlekle üzerinde dümdüz devam ediyor. Bu oyuncağı bakalım kimde hatırlayacak. Hemen şuradan kuruyorsunuz. Sabit anahtarı var üzerinde. E, kutunun üzerinde belirtiyor zaten sağa doğru kurun diye. Şu şekilde de ilerlemesini yapıyor. Çok güçlü olduğu için ben yavaş yavaş bırakıyorum. Evet. Bu sevimli helikopteri hatırlayanlar kimler? Yorum kısmında bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda da belki Yüzen Bebeği tekrar hatırlatabiliriz sizler için. Elimde iki farklı kutu var. İki farklı şekilde, renkte. Evet, hatırlayanları yoruma bekliyorum. Teşekkür ederim.